Herkese merhaba, ben iş güvenliği uzmanı Ömer Koçak. Bir bilgilendirme videosuyla daha karşınızdayım. En son e, videomda kanalımıza, daha doğrusu İSGLOJİ hesabımızda bir takım e, reform hareketleri yapacağımızı söylemiştim. Bunlar üzerine çalıştığımız için bu hafta bir e, konu belirlemedim ama bir soruya cevaplandırmak istedim. En son yaptığım canlı yayında ben e, tekstil sektöründe çalışmayı çok sevmiyorum demiştim. Tuhaf bir şekilde bu çok ciddiye alınmış ve e, Facebook ve Instagram'dan bir on beş yirmi tane mesaj aldım. Hangi sektörde çalışalım, hangi sektörü tavsiye edersiniz? Ben bunu biraz tuhaf buldum çünkü bu tamamen e, kişiye bağlı. Yani kimisi metali sever, kimisi yapıyı çok sever, kimisi madeni çok sever. E, ya tamamen size bağlı. Ama çalıştığım beş sektörün artılarını ve eksilerini anlatacağım bir video çekmek istedim. Hangi sektörler? Tekstil. Tekstil ne, avantajı nedir? Tehlike oranı orta diyebileceğim bir sektördür. Yani çok fazla ölümlü kaza göremezsiniz. Daha çok uzuv kaybı kaza görürsünüz. Proses dağılımı orantılıdır. Yani siz her konuda besler, yangın da vardır, kimyasal da vardır, e, makine emniyeti de vardır, lojistik de vardır ve benzeri. Yani her sektörde bunlar olabilir ama bunda biraz daha orantılıdır. Dezavantajları çok fazla sirkülasyon olur. Ee, çok fazla sirkülasyon olduğu için kültür oluşturamazsınız. Ya tam bir adamı eğitirsiniz, çeker gider. Çok fazla denetimi var. Denetim derken marka denetimlerini kastediyorum. Ee, bu neden negatif? Ee, denetçilerin, bunu iki tane denetçi arkadaşım var. Onunla da görüştüm. Üç tane e, bu sektörde çalışan uzman arkadaşımla da görüştüm bu videoyu hazırlamadan önce. E, denetçilerin bir kanuni soruları var. Bir de marka özelinde soruları var. Bu şuna sebebiyet veriyor. Uzmanı çok yoruyor. Nasıl çok yoruyor? E, yangın hidrat sistemi çalışmıyor. E, denetçi geliyor. Yangın tüpünün önü açık mı, kapalı mı? Onu kontrol ediyor. Çünkü o da e, yangın hidrat sisteminin çalışıp çalışmadığını şey yapacak kadar firmada kalmıyor. Ama patronlar da, işverenler de, müdürler de genelde denetimden bizi geçir, diğer tarafa sıra gelince bakarız gibilerinden düşünüyor. Bu sefer de uzmanlar demoralize oluyor. Yani orada çok daha büyük bir tehlikem varken burada daha az tehlikeyle uğraşıyorum diye. E, makineyle ilgili kaynak çok azdır. Bir e, ne bileyim e, iskele diye iş güvenliği yazdığınızda çıkan materyalle e, tekstil kumaş kesme makinesinde iş, güven, e, iş güvenliği yazdığınız materyal sayısı aynı değil. E, o açıdan çok besleyici kaynak daha az var diye düşünüyorum. Tekstil sektörü böyle. Metal sektörü benim sevdiğim bir sektördür. Çok fazla kaynağa erişim var. İşte dediğim gibi preste iş güvenliği yazdığınız zaman derya deniz. E, kurumsallaşmaya çok yatkındır. Tekstilde bir şeyleri çok iyi bilseniz, e, kurumsal firma deyince tabii ki tekstilde de bir sürü kurumsal firma vardır da Orana vurduğumuzda yüzde üç, yüzde beş iken metalde yüzde on beş, yüzde yirmiye çıkabiliyor. Dolayısıyla preste iş güvenliğini, e, saç açma makinesinde iş güvenliğini çok daha iyi bildiğiniz zaman size çok farklı kapılar açabiliyor diye düşünüyorum. Kurumsallaşmaya daha yatkın, kurumsal firma sayısı daha fazla. Sirkülasyon az, bu da şundan dolayı e, meslek liselerden çıkan personeller daha az. Tekstil daha çok mesela meslek lisesinden beslenmez. Herhangi bir e, ev hanımlarını da alır, şey de alır vesairedir. Ama burada usta lazım. Ustayı buldukları zaman da tutarlar. Tutmaz, tuttukları için de sirkülasyon azdır. Bir de sürekli Ar-Ge faaliyeti çok artar. Hani tam bir e, mesela talaşlı imalatlı iş güvenliğini öğrendim dersiniz. Talaşlı imalatla ilgili bir sürü teknoloji çıkar. Uzmanı besleyen bir sektördür o açıdan. Dezavantajları e, çok riskli bir sektör ve her prosesi önemli. E, yani siz e, makine, fabrikanızda beş tane proses varsa üçünü çok iyi bilseniz, ikisini bilmediyseniz çok büyük goller yiyebilirsiniz. Bu açıdan da insanı yorar. Metal sektörünü böyle değerlendirdim. Gıda sektörü kurumsallaşmaya çok yatkındır. E, kültür oluşturmaya çok açıktır. Kurumsallaşmaya yatkın olduğu için. Yani kurum, kültür oluşturmak derken ben e, tiyatro çalışması düzenlemek istiyorum dediğiniz zaman tekstilde alacağınız yanıtla gıdada alacağınız yanıt farklı olabilir. Kültürel çalışma, İ S G kültürünü oluşturmak için e, güzel çalışmalar yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Dezavantajları çok fazla proses ve kural vardır. Yani şöyle izah edeyim. E, tekstilde çalışıyorum, odamdan çıkarım, sağıma inerim. E, gıdada çalışıyorum, odamdan çıkarım, gözlüğümü, işte tulumumu vesaire giyerim. E, hiç dezenfe-, dezenfektan noktalarından geçerim. E, yani şeydir, prosesleri fazladır. Kural sevmeyen bir insan için zor gelebilir. İkincisi ve daha önemlisi müdahaleye çok açık değil. Planlama çok önemli. E, metalde çalışıyorum. Saç açma makinede bir problem gördüm. Usta makineyi durdur diyebilirim. E, gıdada çalışıyorum. Mesela ben dondurmada çalışıyorum. Bir problem gördüm. Usta makineyi durdur dersem oradaki bütün dondurmalar erir. Onu göze almam lazım. Ya da e, çikolata fabrikasında çalışıyorum. Durdur dedim. Onun sıcaklığı değişti. Mahvoldu ortalık. Dolayısıyla vereceğiniz hesapta daha çok büyür. Bunun için olayı olmadan önce öngörmek çok önemli. E, dolayısıyla da bu da insanı yorar. Yani tam hakimiyet isteyen bir sektördür. Okuma araştırmayı sevmeyen arkadaşların biraz zorlanacağı bir sektördür. Yapı sektörü e, çok fazla tecrübe ve kaynak var. Tecrübeli çok fazla uzman bulabilirsiniz. Size mentörlük yapabilecek. Çok fazla kaynak bulabilirsiniz. Az önce dediğim gibi e, bir gıda makinesinde iş güvenliği yazdığınızla e, kaldırma operasyonunda iş güvenliği yazdığınız zaman çıkacak materyal sayısı çok fazladır. Gıdaya ya da tekstile ya da plastiğe göre. Çok geniş iş imkanı var. Türkiye tekstil ve yapıya göre konumlandırıyor kendini. Dezavantajları çok fazla tehlikeli. Eğitim seviyesi çok düşük.
E, hırgürün en çok olduğu, kavga, kavganın en çok olduğu sektördür zaten. Kültür oluşturmaya çok yatkın değil. Ustalar gelir, üç ay beş ay çalışır, ondan sonra giderler. Başka ustalar gelir. Fiziksel anlamda çok zor şartlardır. E, tozu, toprağı vesairesi. E, temposu çok yoğundur. Yeri gelir on beş günde bir, yeri gelir ayda bir izin yapmanızı isteyebilirler. Gelişime çok açık değil. E, çünkü yaptığınız iş belli. E, bundan on sene önceki yap, tabii ki değişiyor ama bundan on sene önceki yapı yapış şekliyle şimdiki yapı yapış şekli e, çok farklı değil. Sıkılabilirsiniz o açıdan. Plastik sektörü az makine vardır. Yani bir gıda, pardon bir metalde bir hat on beş yirmi makinede oluşurken plastikte e, iki makinede, üç makinede oluşabilir. Dolayısıyla kontrol etmesi daha kolay. Uzmanlar daha çok az beklenti olur. E, az beklenti olduğu için de rahat etmek istiyorum diyorsanız uğrayabileceğiniz bir sektör olur. Denetimler azdır. Marka denetimleri genelde olmaz. Olursa da çok az olur. E, daha çok müfettiş denetimleri. Onların da senede iki senede bir geliyor zaten. Dezavantajları eğitim seviyesi çok düşüktür. Kültür oluşturmakta çok zorlanırsınız. Kaynak bulmakta çok zorlanırsınız. Hani bir e, plastik rendeleme makinesinde iş güvenliği yazdığınız zaman çok zorlanırsınız. Genel olarak bunların hepsini topladığımız zaman da üç tane tavsiyem var uzman arkadaşlara. Çok kısa bir süreme bakacağım. Ee, farklı alanları görmeniz bence çok önemli. Bir alanda uzmanlaşın ama sen neyin uzmanısın? Yani şöyle düşünün. Siz bir işverensiniz. Enerji sektöründe uzman arıyorsunuz. beş sene, altı sene enerji sektöründe uzmanlık yapmış, iki sene farklı alanlarda uzmanlık yapmış bir arkadaş düşünün. Toplamda tecrübesi sekiz sene, yedi sene ya da on sene farklı alanlarda ikişer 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 sene uzmanlık yapmış bir arkadaş düşünün. Muhtemelen beş sene kendi alanında tecrübeli uzmanı tercih edersiniz. E, konu bazlı uzmanlık bence sektör uzmanlıktan daha önemli. E, şöyle ki, ya siz makine emniyetinden mi uzmanlaşacaksınız, yangından mı uzmanlaşacaksınız, kaldırma operasyonlarından mı uzmanlaşacaksınız? Hani bir şeyiniz olsun, alanınız olsun diye düşünüyorum. Sektörel teknolojileri takip etmek çok önemli. Hangi sektörü seçtiyseniz orada ilerleyen teknolojilere bakmanız e, önemli ve elzem diye düşünüyorum. E, genel olarak tavsiyelerim bunlar. E, takipte kalın. İSGLOJİ hesabımız, İSGLOJİ hesabımızda güzel şeyler olacak. E, bu arada gelen iyi niyet ve yorumlarınız için de e, tem, ve bizi motive eden tavsiyeleriniz için de çok teşekkür ediyorum. İnşallah beklentilerinizi karşılayacağız. Herkese teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.